Çocukları hani küçük yaş grubu veya büyük yaş grubu diye gruplara ayıracak olursak bence 7 yaş sonrası çocuklarda orucun tutulması ciddi sağlık sorunları doğuracak bir tablo değil. 7 yaş öncesinde de hani oruca meyilli olan çocuklara tekne orucu dediğimiz oruçla işte öğleye kadar oruçlu olduğu duygusunu yaşatmak psikolojik olarak daha ileriye hazırlığı sağlayacak bir yaklaşımdır diye düşünüyorum. Çocukların aslında bu dönemden mahrum kalmaması ve o dönemin genel havasını yaşamasına da dikkat etmekte fayda var. Özellikle yetişkinlerin sen küçüksün, işte sen daha sonra tutarsın yaklaşımından ziyade onu da olaya katıcı yaklaşımları onu bu sürece ve daha ilerisine hazırlayıcı doğru bir yaklaşım olacaktır diye düşünüyorum. Biyolojik anlamda da eğer farklı bir özellik, farklı bir problemi yoksa çocuklar için hiçbir sıkıntı oluşturacak bir süreç değil. Bilakis irade eğitimi açısından da, iradesinin güçlenmesi açısından da ve bazı zor şartlara daha dayanıklı hale gelebilmesi açısından da çok ciddi bir hazırlık süreci diye düşünüyorum.